Ay Onur, nə tərsən?
Ne?
Nə tərsən sən hardan? Ə, nəyə qışqırırsan?
Merhabalar. Fışkırırsan mı?
Qışqırırsan.
Tövbe, tövbe estağfurullah, öyle bir şey yok. Fışkırma fışkırma.
Qışqırma deyirəm.
Asla. Ne fışkırmam. Fışkırmıyorum.
Deyirəm qışqırırsan. Elə şeylər eləmə.
Ne diyorsun lan?
Elə şeylər eləmə deyirəm.
Neden? Aslan! Aslan! Ben çok yakışıklı, güzel ve seksiyim.
Ədəb, mən nə qayrım, sən niyə düzgün
Ben seksiyim. Herkes bundan faydalanmalı. Göz hakkı diye bir şey var.
Bu hardan çıxdı? Sən hardan gəldin ay Onur?
Evet, ben çok güzelim. Herkesin görmeye hakkı var.
Bu ağız əlim üzümdə qaldı. Harda var, hamısı gəlir mənə.
Evet. Sen Bakü'de misin? Neredesin?
Hə, Bakıdayam.
Bakü bilmiyorum bir tek zaten. Başka bir şey bilmiyorum.
Sən Bakıya gəlibsənmi?
<laughs> Yok, gelmeden de Bakü'yü bilirim sadece.
Yox, nə də gəlmə.
Osman! Seferi tanırım. Sefere Yazov.
Səfər tanıyırsanmı?
He, Seferi tanırım. Ay gibi sakallı var.
Elə o bəsdir. Ondan artığını tanıma, bəsdir o saat.
Daha ne tanıyacağım onu zaten? Seferi de Allah onu kahretsin inşallah. Bir de Samuravi'yi tanırım. Oğlan dedi bana.
Ha, yaxşı eləyirsən. Başqa
Evet, oğlan dediğinden beri konuşmuyorum onunla.
Hə, heç bir şey. Neynirsən?
He, hiçbir şey. Kimse bana oğlan diyemez. Meyza'yı tanırım. Meyza hediye atmıyor da. O yüzden. Bir de sen tanırım şimdi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kemal! Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok ağır küfür etti bana. Hepiniz duydunuz. Kimsinden dedi. Hakaret etti. İki katını, üç katını açalım lütfen. Küfür etti bana. Çok kötü, duydunuz. Çok ağır konuştu. Evet. Evet.
Kim?
Hazırsanız evet. Üç katını açalım. Evet.
Nə
Yakışmadı. O lafın yakışmadı ama bana. Gerçekten.
Mən mi? Mən dedim mi?
Evet. Evet arkadaşlar duydunuz, hepiniz duydunuz. O kadar da aile fertlerime hakaret edilmez. Evet, üç katı ata bineceğim, hazır mısın?
Ədə kül sən tapana mən sənə küfür zad etmədim. Nə üstünə sözdür?
Evet, hiç çok doğru konuşuyorsun. Evet arkadaşlar, üç katı. Bakın bütün globali sarsarız.
55, 55 jeton, 55-lik xız görəv gəlibdi. Biz nətər onu keçənmədik?
Adamım şu 6 yaşında bir çocuğa alındı bak, 6 yaşında. 6 yaşında bir çocuğa alındı, bir kere binemedi. Neyiniz varsa 3 katı. Neyiniz varsa, neyiniz varsa.
Görürsən bu nə yeyib içir bu? Bu nə yeyib içir? Bunun yeməyinə nə qatırlar? Hardan tapdın bu məni? Vay ay Onur, vay, mən özümü səhv bilirdim. Sən məndən də sərsəmiş ay Onur. Can, can, nə günlər yaşayırsan sən? Ədə, ədə beynin error ver. Boy, ağız bu nə yaşayır ağız bu? Vay, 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 vay.
Kas kas kılay kılay.
Uşaqlar deyirəm bəlkə ekran tıklayarsınız arada.
Kas kas kılay kılay teşekkür ederim.
Sıralamayı alamıyorum. Biri alamıyorum.
Onur, sən nə yeyib içirsən?
<laughs> Duydunuz mu bana ne dedi Azerbaycan diliyle? Keşke bu arkadaşa bir şeyleri bitirmeseydik. Ben crazy'yim. Akıl hastası. Şizofren.
Maşallah. Mən özüm dəli bilirdim. Sən məndən də dəlisənmiş.
Ben delirem. Delirttiler beni. Sen deli misin? Sen de mi delisin?
Yo, mən sənin yanında çox ağıllıyam ay Onur.
<laughs> Gel delirtem seni gel. He?
Lazım deyil, istəmirəm.
Ne lazım değil lan? Nereden bilirsin? Belki lazım.
Deyirəm lazım deyil, məni əsəbləşdirmə.
Belli olmaz. Onu asla bilemeyiz. Ben asla ayırmam. Konum ayırmam. Asla konum ayırmam. Asla.
Mən başımı ağrıtma. Mən biraz pis xəsiyyətim var. Bu mənə damarımı tutuzdurma. Tutuzdursan çox
Yavaş konuş. O kadar da anlamıyorum lan. Yavaş konuş biraz. Slowly. İngiliz var mı İngiliz? Niye?
İngilis var yoxdur. Sən niyə mən başa düşmürsən?
English?
Azərbaycan
Do you speak English? Yeah, I know. I really English now speaking now.
Sən Azərbaycan dili bilmirsənmi?
Azerbaycan dili de bilirim. Ben Azerbaycan dili, İngilizce, İtalyanca, kuş dili biliyorum.
Elə görünür. Ay, elə ancaq quş dili bilərsən sən.
Nasıl yani? Niye Azerbaycan dili konuşmuyor muyum 2 saattir lan?
Nə danışa bilirsən lan? Mən elə söz tərcümə deyirəm. Deyirəm
Ne konuşabilirsin ama 2 saattir olanları konuşuyoruz. Beraber burada şey bilirim.
Kül sənin təpənə. Sən bilirsənmi kimə rastlaşıbsan?
Ya arkadaşlar Kuzey gibi saçını yapmış bana artist artist konuşuyor Kuzey Tekinoğlu gibi ya.
O kimdir?
Basın şuna ya. Allah kahretsin be. Ben giderim görüşürüz Niye?
Gələcəyin olmasın. Gəl.
Hadi kendi.
Nə deyəcəyimi tapanmadım. Mev hardadır? Bu nə qışqırır? Mənim əsəblərimlə oynayır. Mənim belə oyunlardan xoşum yoxdur.